Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, 17. level olmuştuk ve arkadaşlar Hermit diyorum pardon, kasabın korumasını arkadaşlar son korumasını girmiştik ve iyi bir dayak yemiştik ve son korumadan bir önceki koruma olan yani RTA'da yendiğimizi zaten söylemiştim. O video gitmişti bildiğiniz arkadaşlar, bir sıkıntı olmuştu, hata olmuştu arkadaşlar maalesef. Video gitmişti ve 17. level olduk arkadaşlar, 17. level olmuştuk ve kuzuyla savaşmıştık arkadaşlar. Yeni gelen geçici etkinlik bir boss'u arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun sırada like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da arkadaşlar Savamatan yeni bir videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi böyle bir kılıcımıza, böyle bir zırhımıza, bayağı da havalı bir zırh ve gençleştirme gelmiş. Buna da gene şunda olduğu gibi arkadaşlar sihir yenileyici gelmiş arkadaşlar. Buna da şey gençleştirme gelmiş ve zaten bunu değiştirmemiştik arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey vardı. Bunu hatta indirime çıkmış video dışında 87 elmas falan alabiliyorduk ama ben almadım çünkü hani gerek duymadım açıkçası. Aslında alabilirdim ama neyse böyle artık idare edeceğiz. Şimdi şu silah var arkadaşlar. Bu silah gerçekten çok efsane bir silah. Yani hamleleri o kadar güzel ki. Bakın şimdi hemen göstereyim. Bakın. Aynı Yanardağ'ın kılıcı değil ama Yanardağ'ın hamlesiyle aynı arkadaşlar. Yanardağ da aynı böyle yapıyor. Aynı. Yani aynı. Tıpatıp aynısı zaten. Ve arkadaşlar videoyu video like abone olmayı unutmayın. Şöyle başka hamleleri de var arkadaşlar. Hatta hemen direkt göstereyim. Şöyle bir hamlesi var. Yukarı yaptığınızda, aşağı yaptığınızda şöyle. Geriden yaptığınızda şöyle. Şöyle bir hamlesi var. Başka da normal şöyle iki kere vuruyor. Şöyle şöyle. Şimdi aynen abi haritaya geri dönelim var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 17. level olduk. Bakalım koruma ne durumda, imkansız durumda tahmin ettiğim gibi. Çok bir şey kasamadım ama bugün arkadaşlar Hermit'i yenebiliriz. Yani Hermit'i yenebileceğimiz bir video olabilir. Yani şu an zaten ya başlıkta eğer yazıyorsa yenmişizdir de. Yani şu an ben bilmiyorum yendik mi yenmedi yani. Yenebilecek miyiz bakacağız. Bakalım yenebilecek miyiz abi. Umarım yenerim. Yeneriz çünkü yaklaşık 5 videodur galiba. 5 video oldu. 5 videodur uğraşıyoruz. 5 videodur. Abi Linux'e bir de ben zor dedim ya. Abi. Hani normal modu zor değil ama şey zordu. Yani güneş tutulması zor, öyle söyleyeyim. Hop. Evet. Çok da tekme kullanmamak lazım tabii. Çünkü tekme kullanınca olmuyor. Bakın hamleler çok efsane. Gördünüz mü? Efsane hamleleri var abi. Çok işe yarıyor. Hop. Yapma. Meditasyon yapma, ayağını kırarım. Abi.
Hiçbir şekilde hasar veremiyorum ki bir yerden sonra. Görüyorsunuz yani hala da zor, hala da zor yani. Hani harbiden hala 17. level olup biz bunu yenemiyorsak yani tam silahlarımı fullemedim ama. Bu ne abi ya? Tamam. Güzel kaçtı da. Abi çok güzel. Tamam. Sakin olmaya çalışacağım abi. Abi çok güzel. Onu o anda yakaladım mı? Bir sersemletme yapıp üstüne bir de o saldırı kılıç hamlesini yaptım işi bitiyor yani. O rahatlık işi bitiyor. Abi büyülü aldık. Hadi 1-1. Hadi be alalım be. Abi çok uğraştırıyorsun. Yani alabilirim yani. Gerçekten alabilirim ya. Şu meditasyonu yapmasın. Garanti alırım zaten. Meditasyon yapmasaydı, meditasyon olayı olmasa abi şu anda. Hani garanti almışım şu ana kadar. Güzel. Bir de böyle büyük bir hamlesi var. Bak görüyorsunuz abi. Büyü boşa, boşa gitti de vuramadı. Hani büyünün şeyini kapatabilir miyiz bilmiyorum. Hop kafasına vurdum abi, hadi be. Çok yaklaştık bu sefer. Bu sefer hiç olmadığı kadar yaklaştık be. Gene meditasyon yapacaktı galiba ama. Ya. Adamın milim milim canı gidiyor ya. Hayır. Çok güzel yalnız. Çok güzel şekilde yendim. Tam arkama yıldırım attı. Öyle yendim abi. Abi 2-1 iyiyiz. Avantajlı kısımdayız. Hadi be abicim. Arkadaş alabilir miyiz be? Bak. Çok güzel. Nasıl? Ölmüş gibi adam. Aa ölmüş. Abi bir dakika, ölmüş bu adam. Ben nasıl bu kadar hasar verdim bu adama? Hayır. Hayır. Aa vurdum. Ve arkadaşlar sonunda abi, sonunda be, gizli bilgi. Abi bir şey diyeceğim, ben bir baktım adamın canı zaten sıfıra inmişti. O nasıl oldu onu bilmiyorum. Büyü attım, bir de üstüne zehir aldı büyüden dolayı. Nasıl o kadar hasar aldım? Videoda anca izleyince öğreneceğim. Arkadaşlar abi sonunda be. Sonunda vallahi Hermit'ten büyük intikam arkadaşlar. Yani başta kesin bunu yazalım. Hermit Hoca'dan büyük intikam abi. Kaç videoda uğraşıyoruz. Yani şu iki kılıç için uğraşıyoruz abi. Yani iki kılıç için uğraşıyoruz.
Belki kullanmayacağız kılıçları ama hani maksat kılıçlar da değil aslında. Maksat kendisini yenebilmek, haletini alabilmek yani. Yoksa hani Lynx'in ben mesela pençesini yani kullan aslında güzel de. Neyse. Güçsüz başarılı bir darbeden sonra 10 saniyeliğine düşmanın saldırını %75 oranında zayıflatma şansı. Yani ben bunu da kullanabilirim. Bunu kullanabilirim. Bu var. Bu var. Yani. Tabi bu daha fazla vuruyor ama hadi buna da bir şans verelim be. Ha. Bak hemen oluyor. Şeye de güç iyiymiş aslında. Tılsımlamaya bence gerek yok arkadaşlar ve abi sonunda aldık be. Vallahi Hermit Hoca'dan büyük intikam arkadaşlar. Gerçi Hermit Hoca'dan büyük intikam abi. Ya nasıl bir şeydi, Hermes ile bir dövüşü tekrar kazan. Abi sonunda kazandık ya. Ama ben anlamadım nasıl bir anda canı gitti. Yani bir baktım kez. Son anda da stres yaptım. Şimdi hani meditasyon o anda beni öldürse de kafayı yerdim herhalde abi. Neyse arkadaşlar son anda Allah'tan aldık da oyundan soğumadık Allah'tan. Bu hala imkansız da gözüküyor. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Zaten buralar falan yani normalde bitirili vaziyette. Abi bu videonun kesinlikle gitmemesi lazım. En kötü enerjim bittiğinde reklam izlemem abi. En fazla ne yapalım 15 dakikalık bir video olsun abi. Çok da her zaman her videomuz 20-25 dakika olacak diye bir kaydı yok. Şimdi turnuvalardan ilerleyebiliriz abi. Turnuvalardan ilerleyelim ve şöyle Lynx'in. Ne Lynx abi ya? Hermit Hoca'nın kılıçlarını bir deneyelim bakalım. İyi kullanabilecek miyim? Hatta bunun bir hamlesi vardı. Pıtı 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 diye böyle iki böyle bacağınızı sürekli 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 ikisini böyle sürekli saplama hamlesi var. Onu yapabiliyor muyuz acaba biz de? Yapabiliyoruzdur muhtemelen. Ama nasıl? Ha böyle. Tamam anladım. Hamleyi anladım. Şimdi Hermit'in kılıçları abi. Hermit'in kılıçları. Hermit Hoca'nın kılıçları bakalım. Normal saplaması normal kılıç yani. Hani onda bir farklılık yok. Dur onu ben yapacağım. Hop. Pıtı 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 pıtı. Ay, o pıtı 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 yapamadım. Aa, bir de en son iki kere vuruyor. İlk bir atılıyor, sonra pıtı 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 diye vuruyor. Ondan sonra ikisini bir saplıyor. Bayağı iyi hamle. Yani onu tutturursanız bayağı vurursunuz adama. Ve biz bunu yükseltelim mi? Bak şimdi arada kaldım. Diğer silah şey hamlesi çok güzel ama abi. Bakalım başka hamleler ne var? Şöyle bir hamle var. O hamleyi biliyor zaten. Şöyle bir alttan geçiş var. Sonra bacağı böyle sokabiliyorsunuz kılıcı. Hop uzaktan bayağı bir de. Abi adam ateş topu atamadı, çaktırmayın. Ve bakın şeyi de verdik ve bayağı da şey süresi uzunmuş. Adamın hasarlarını 175 azaltma. O da bayağı uzunmuş yani. Herhalde bir Hani gene şurada ne zaman nereden baksak bir 6-7 saniye herhalde vardır yaklaşık. İyi aldık arkadaşlar. En fazla arkadaşlar bu video hani enerji bitti mi video biter yani. Hani olay o. Abi şimdi o da çok güzel bir kılıç. Bu da çok güzel bir kılıç. Level atladığımızda zaten yeni bir kılıç alabileceğiz. O zaman bu kılıçlarla devam edelim arkadaşlar. O kılıçın hamleleri çok güzel. Ya ara ara ikisini kullanabilirim. Bilmiyorum abi. Turnuvalardan diyelim. Çünkü meydan okumalarda bir tane şeyde kalmıştık. Hem adam iki tane aynı şey. Adamın canı çok fazla. Yani defansı çok fazla. Defansı yani hasarlı işlemiyordu. Ve kırmızı alan içinden çıkmama olayı vardı arkadaşlar. O yüzden biz yani turnuvalarda herhangi bir şart veya bir şey yok arkadaşlar. Biz böyle devam edelim. Ve şöyle bir şey gelecekmiş galiba arkadaşlar. Stick War 3'e, Stick War 3'ün hikaye modunda şöyle bir şey gelecekmiş galiba. Stick War Legacy'de hani bizim Order İmparatorluğumuz var ya. Onun aslında çok da masum olmayan bir imparatorluk olduğu hani söylenecekmiş. İyi şeyler söylenmeyecekmiş onun için. Hani aslında kötü bir imparatorluk falan gibi şeyler olacakmış. Hani onun aslında kötü bir imparatorluk olduğu, yani Stick War Legacy'deki imparatorluğun kötü bir imparatorluk düşü hani. İyi art niyetli bir imparatorluk olduğunu falan söyleyeceklermiş ama öyle bir şey olursa gerçekten çok saçma olur. Neden? Çünkü yıllardır bizim hani çocukluğumuzun geçirdiği, yani çocukluğumuzun geçirdiği, en azından benim öyle çocukluğumun geçirdiği oyundaki imparatorluğun hani kötü gösterilmeye çalışması gerçekten hoş olmaz. Neden? Ya çünkü abi şey demiş o da hani altın için adam kesiyorlar falan abi olay o da değil. Hani zaten altın için adam kesme olayı hani her şey imparatorluk hani onu söyle, Stick War 3'teki imparatorluk farklı mı olacak bilmiyorum. Ya da Stick War 2'deki imparatorlukla Stick War 3'teki imparatorluk farklı mı? Galiba öyle bir şey de olabilir. Tam emin değilim abi. Öyle bir şey de olabilir aynen. Çünkü onunla Stick War 2'nin başında bir video var. Onunla da alakalı olabilir de. Abicim Stick War 2'de de adam öldürüyoruz. Stick War 3'te de hani şey Stick War 2'de de Stick War Legacy'de adam öldürüyoruz. Yani Stick War 3'teki hikaye modu tam olarak nasıl olacak onu bilmiyorum da. Hani adam öldürme, hani altın için adam öldürme çok saçma olmuş. Neden? Çünkü hani zaten biliyorsunuz arkadaşlar şöyle de bir olay var. Pertland ve Westwind topraklar var. Ben böyle düşünüyorum yani, yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Siz de yorumlarınıza fikirlerinizi yazın bu konuyla alakalı. Yani Stick War Legacy'de birinci Pertland ve Westwind toprakları var birinci. Biz onlara mesela hani Spa yani Pertland'da okçular ve kılıçlar birleşiyor. Onları kurtarıyoruz. Oradan halkını kurtarıyoruz. Westwind'de de Spartanlar ve okçular birleşiyor. Oranın da halkını kurtarıyoruz onları yenerek. Hani iyilik de yapıyoruz. Sadece biz altın için değil, iyilik de yapıyoruz. Yani bence hani Order yani Stick War Legacy'deki imparatorluk eğer kötü olarak göstermeye çalışırsa gerçekten hiç hoş olmaz abi. Çünkü yani ben yani hoş olmaz abi. Saçma olur bence. Gayet saçma olur. Neyse abi bakacağız neler olacak bilmiyorum. Şimdi yükseltmelerden diyorum abi, bu silah güzelmiş ama bu silah şimdilik değil de ya da bu silah mı yükseltelim ya?
Bu silah da çok iyi abi şu yani sırf şu dönmeşli hamlesi çok iyi. Yoksa geri kalan hamleleri çok da aşırı iyi değil de abi şu şey hamlesi çok iyi yani. Adamın işini bitiriyor. Neyse hadi bunu bir yükseltelim. Hadi bunu bir yükseltelim. O zaman video dışında zaten birazdan videoyu bitireceğimize göre şunu yükseltelim. Bununla beraber 3 tane enerjimiz varmış. 3 tane enerjiyi de harcayalım. Turnuvada şey var. Neydi o adamın ismini de unuttum valla. Meydan okuma oynayalım mı diyeceğim, yok abi. Turnuvadan devam. Turnuvadan devam, ılgın gösteriyor. Evet. Ve bu videoda arkadaşlar Hermit'i yendik. Abi çok iyi oldu be. Çok mutlu oldum. Şimdi Kain geldi. Bu da büyücü gibi bir şey hareketleri falan. Nunchaku tutuyor. Nunchaku'yu tutan da hani bir garip oldu yani. Hiç alakası yok yani hani. Ondan dolayı değil. Kadının bir nunchaku tutması bir garibime gitti. Çünkü ağır bir silah hani. İyi denge isteyen bir silah. Aslında bunu kadın daha iyi kullanabilir çünkü kadınların dengesi daha iyi olduğu için hani erkeklere göre daha böyle nasıl söyleyeyim el hakimiyetleri hani titremedikleri falan için yani öyle bir olay var bunun üzerine. Bu arada abi çok iyi hamle yaptım. 9 combo yaptım. Ha, onu yapamadım ya. Neyse. Ve işi bitti. 10 komboya kadar gidiyoruz yani. Evet o tı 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 pıtı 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 vurma hamlesi bayağı kombolarda işinize yarar arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim ama diğer silahda şu dövme şey yanardağ gibi yapıyor ya. Yanardağ'ın kılıcı değil ama ondan eminim de. Yanardağ'ın kılıcı daha böyle keskin, daha böyle farklı bir şekli var. Yanardağ'ın kılıcını alabiliyor muyuz acaba? Ya da başka bossların falan, yeraltı bossların. Ya da niye adam ölmüyor lan, bu ne? Abi kafayı yiyeceğim, adam ölmedi ya. Adam hasar veremedim. Ha, şimdi göreceksin sen şimdi. Evet biraz fazla tekme yapmış olabilirim konuştuğum yerde. Abi tamam. Ciddi oynamak istiyorsun. Ciddi oynayalım o zaman. Hop. Kalk ayağa. Hop bir tane de şuradan. Şuradan yerden bir tane vururum. Kafanı da geçiririm. Sonra ardından büyü atarım diyecektim. Büyü işlemedi. Ha, çok da önemli değil. Aslında önemli ama. Hop. Of çok güzel vurdu. Allah'ım yarabbim. Aha. Hop. Tık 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 tık. Aha. Güzel. Hop. Güzel vurdum. Yavaş daha fazla şey oldu. Avantajım. Çünkü daha az hasar verecek şimdi.
Hop ve agresif olarak arkadaşlar oyunu bitirdik. Güzel de. Çok da zorlu değildi yani. Hatta hiç zorlu değildi. Orada ben sadece boşluğuma gelip çok fazla tekme attığım için, yoksa kolaydı. İmkansız diyor artık. Şaka maka, evet işler ciddileşti ama ya meydan okumada çok kazıktı o yüzden. Hermit'in kılıçları bu arada full seviye oldu diyecektim. Pardon, ne full seviyesi. Yükselttik sadece. Ama o zaman bununla beraber şeyi de yükseltemiyoruz. Bunu da yükseltemiyoruz. Hiçbir şey yükseltemiyoruz. Çok güzel. Bir kılıcı yükseltebiliyoruz diyecek. Onu yükseltemiyoruz. Ama Hermit'in kılıçları harbiden güzel abi. Abi de Hermit'in ben kılıçlarını sevdim. Güzel hamlelere sahip bir kılıç. Evet, hala da imkansız. Neyse arkadaşlar, çok da o zaman zorlamayalım isterseniz. Bu videodan bu kadar olsun. Gerçekten güzel, gayet bir güzel videoydu arkadaşlar. 15 dakikalık, çok da uzun olmayan gayet normal bir uzunlukta bir video oldu arkadaşlar. Ama gerçekten güzel oldu. Hermit'le bir dövüştük diyecek. Dövüştük mü abi? Hermit'le bir kavga ettik. Öyle söyleyeyim artık, gene yanlış dedim de. Hermit'le bir savaştık, dövüştük. Hatta dövüştük doğru. Dövüştük. Niye ben daha demin yanlış bir kelime gibi şey yaptım ki? Dövüştük, evet normal bir kelime. Dövüştük ve Hermit'in kılıçlarını başarılı bir şekilde aldık arkadaşlar. Bir round o 3'e 1 aldık galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam evet, 3'e 1 aldık galiba. 3'e 1 yanlış hatırlamıyorsam 3'e 1 ya da 3'e 2 arkadaşlar, ama 3'e 1'di galiba. 3'e 1 bir skorla yendik, gayet güzel bir skorla arkadaşlar. Ben sonra hatta zaten adamın nasıl canı düştüğünü görmedim. Orayı tekrar izleyeceğim. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz tabii videoya like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.